Zalim İstanbul yeni bölümde neler olacak? Cenk ve Ceren aşkın başlıyor. Cenk'i bekleyen büyük tehlike ne? Hepsi ve daha fazlası bu videomuzda. Öncelikle arkadaşlar, ne yazık ki Zalim İstanbul dizimiz kırk dördüncü bölüm ile ekranlara veda ediyor. Bu kadar sevilen ve beğenilen bir dizinin final yapması izleyicisini çok üzdü. Zalim İstanbul dizimizin final yapmamasını isteyenler videomuza like atsın. Bakalım bizlerle aynı fikirde olan kaç kişi var? Analizimize geçecek olursak, final yapmasından dolayı sizler de dizinin daha hızlı ilerlediğini fark etmişsinizdir. Cenk Ceren'e ne kadar uzak davransa da bebek sayesinde aralarındaki buzlar yavaş yavaş erimeye başlayacak. Cenk ve Nedim son bölümde kardeş olduklarını öğrenemedi ama yeni bölümde öğrenecekler. Nedim ve Cemre de artık aşklarını doya doya yaşamaya başlayacak. İzleyiciler Cemre ve Cenk ilişkisini daha çok beğense de bu maalesef gerçekleşmeyecek. Cenk artık gerçekleri kabullenmek zorunda kalacaktır. Ceren'i ve çocuğunu sahiplenmeye başlayacak. Cenk Cemre'yi unutamayacak ve bu aşk hep kalbinin bir köşesinde kalacak. Diğer taraftan Şeniz artık yavaş yavaş yürümeye başlayacaktır. Ama bunu kimseye göstermeyecek. Bir süre daha Şeniz bunu saklayacak. Ama Ceren Şeniz'in yürüdüğünü görecek yeni bölümlerde. Arkadaşlar bu videomuzdan da bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.